Kamu İş olarak konfederasyonumuzun aldığı karar doğrultusunda bugün iş bırakma eylemi gerçekleştirdik. Buna dair basın açıklamamızı sizlerin huzurunda kamuoyuyla paylaşacağız. Sadece Birleşik Kamu İş Eğitim İş değil, bugün Dilek Arslan Koçak, tüm Yerel Sen yönetiminden arkadaşımız burada ve Genel Sağlık İş Bandırma temsilcimiz Nermin Hanım da, Maden Hanım da burada. Yani konfederasyon olarak Bandırma'da temsiliyetimizi yaptığımız tüm sendikalar olarak bugün bu eylemi gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda bize bugün her zamanki gibi destek olan siyasi parti temsilcilerimiz ve sendika temsilcilerimiz aramızda. Emekli sendikalarımız DİSK, Devrimci Emekli Sen, tüm Emekler Sendikası burada ve yine siyasi partilerimiz burada, değerli üyelerimiz burada. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Öncelikle açıklamamıza geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. 80 ihtilali öncesinde biliyorsunuz derin güçlerin, karanlık güçlerin yine rol oynadığı ve seçtiği Maraş katliamının yıl dönümündeyiz. 19-23 Aralık arasında orada hayatını kaybeden ve arkasından devrime sebebiyet veren Maraş olaylarını anıyoruz. Hayatını kaybeden canlarımızı da bir kez daha sizlerin huzurunda anıyoruz arkadaşlar. Buna dair zaten ilerleyen günlerde farklı açıklamalar da olacaktır. Bunu belirtmek istiyorum ve açıklamamıza geçiyoruz. Saraylar saltanat, menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı sendikalar olarak hükümetin emekçiyi yoksullaştıran, sermayeyi koruyan ekonomi politikalarına karşı insanca yaşam, adil ücret ve hakça paylaşım talebiyle 19 Aralık'ta üretimden gelen gücümüzü kullanıyor, iş bırakıyoruz. Bugün Türkiye'nin en büyük 3. Kamu Emekçisi Konfederasyonu Birleşik Kamu İş olarak iş yerlerimizde değil alanlardayız. Neden iş yerlerimizde değil meydanlardayız? Adına toplu sözleşme dedikleri rezil tiyatroda emeğimizin hakkını gasp edenler şimdi biz emekçilerin durumunu gözetmeden bütçe yaptıkları için tükeniyoruz. Nasıl bir yoksulluk sarmalına atıldığımızı, göz göre göre nasıl nefes alamaz hale geldiğimizi doğruca anlatabilmek için yakın geçmişimize bir bakalım.
Halk olarak içine düştüğümüz ağır ekonomik krizin temelleri mevcut iktidar tarafından atıldı. Özelleştirme eliyle Cumhuriyet yadigarı olan fabrikalar sadece arsalarının bedeli kadar düşük fiyat. Ülkemiz üretmeden tüketen bir ülke haline getirildi. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Size ne dolardan denilirken ülkede toplu iğne almak için bile dolar kuru takip edilir hale geldi. Üstüne bir de faiz sebep, enflasyon sonuç gibi kabul gören tüm ekonomik doktrinleriyle çelişen bir zihniyet yıllardır sürdürülen ısrar ülkede yoksulun daha yoksul, zenginin daha zengin olduğu, ekonominin orta direği denen orta sınıfın yok olduğu bu karanlık ekonomik iklimi getirdi. Ülkede asgari ücret genel ücret haline getirildi. Asgari ücret ve onun sadece biraz üstü maaş alanlar kayıtlı istihdamın %70'ine ulaştı. Üreten yurttaşları en çok vergiyi verip asgari yani en az ücreti alır hale geldi. Bu yıl 3. Büyük Kamu Emekçileri Konfederasyonu olarak bizim de bulunduğumuz toplu sözleşme masasında ortadaki ağır tabloyla zerre uyuşmayan, adeta hakaret niteliğindeki zam tekliflerini ifşa etmiştik. Diğer konfederasyonlara yapısı belli ve hükümetin noteri gibi çalışan hakem heyetine gidip bu hakaret zamları meşrulaştırmayın demiştik. Sonuçta ne yazık ki dediğimiz oldu. Herkesin durduğu yeri hakem heyetinin adına zam dediği o utanç rakamlarını da tarih yazdı. Eylemler yaptık. Masadaki her rezilliği ifşa ettik. O masada verilmeyen ancak ufak kanun değişiklikleriyle kamu emekçisine sağlanabilecek birçok rapor hazırladık. Ve bu çalışmalarımızı sunup sadece basit kanun değişiklikleriyle kamu emekçisinin içine düştüğü bu darboğazı biraz olsun rahatlatabilirsiniz dedik. Düzenli olarak TÜİK'in hayal aleminde bildirdiği rakamların aksine çalışmalar yaparak açlık ve yoksulluk sınırının ulaştığı boyutu ortaya koyduk. Bu gerçekleri yetkililere duyurmaya çalıştık. Konfederasyonumuzun Ar-Ge birimi KamuAR'a göre Kasım 2025 itibariyle, arkadaşlar bunu özellikle belirtiyorum, açlık sınırı 30.327 lira, yoksulluk sınırı ise 93.697 lira düzeyinde. Bu ne demek? Bu kamu emekçilerinin ezici bir çoğunluğunun yoksulluk sınırının çok çok altında yaşadığını, özellikle ülkedeki emeklilerin, emekli kamu emekçilerinin, emekli işçilerin alım gücünün günden güne erimesi nedeniyle görüyoruz demektir.
Bu gelen daha da rezil ve sefil günlerin ayak sesleri demek. Birileri kendi yarattığı krizin faturasını utanmadan emekçilere ödetmeye çalışıyor demek. Toplu sözleşme masasında memurun haline kulak vermediler. Asgari ücretin belirleneceği masada işçi bile yok. Şimdi de halktan alınan vergilerle oluşan bütçeyi biz emekçileri halkı görmezden gelerek şekillendiriyorlar. Bu pişkinliğe artık dur diyoruz. Bakın, üst düzey kamu emekçilerine vicdanlara sığmayan bir seyyanen zam önerdiler. Ağır tepki verdik. Her yerde bunun nasıl bir rezillik ve adaletsizlik olduğunu anlattık. Bu bir iyileştirme yapılacaksa bunun tüm kamu emekçileri kapsaması gerektiğini, aksi bir durumun kamu çalışma yaşamındaki gelir adaletsizliğini daha da büyüteceğini, bunu asla kabul etmeyeceğimizi söyledik. Sonrasında hemen geri adım attılar. Oysa söz konusu iyileştirmeyi tüm kamu emekçilerine yaymak, bir kez olsun emekten yana tavır göstermek de mümkündü, yapmadılar. Şimdi bütçeyi hazırlarken de aynı emek düşmanlığını görüyoruz. Bütçede hak yok, halk yok, işçi sınıfı yok, matematik yok, vicdan yok. Sermaye var, yandaşları çıkarları var, zenginin ağzına çalınan parmak parmak ballar var. Bütçenin yükü dolaylı vergilerle zaten yoksulluktan beli bükülmüş, emekçi ve açlık sınırının bile altına atılmış emeklilerin sırtına bindirilirken kamu kaynakları sermaye gruplarına aktarılıyor. Sosyal devlet ilkesi görmezlikten gelinerek hazırlanan bütçede halkın refahını gözeten en ufak bir hamle yok. En zenginlerin sırtı kamu teşvikleri ve vergi sıfırlamalarıyla sıvazlanırken bu bütçeye göre halk yine en çok vergiyi ödeyip yine en az hizmeti alacak. Oysa halkın vergileri şirketlerin kar hanesine değil, yurttaşların ihtiyaçlarına ayrılmalıdır. Bütçe halkın ortak kaynağıdır. Bu kaynaktan en büyük pay emekçiler, emekliler, gençler ve engelliler başta olmak üzere yoksulluk halkımızın tamamına ayrılmalıdır. Üniversite öğrencilerimiz bir tas çorbaya arkadaşlar muhtaçtırlar. Bütçe ekonomi gemisinin rotasıdır. Rotası adil ve bilimsel şekilde belirlenmeyen bu geminin daha da derin ekonomik krizlerin kıyısına vuracağı ne yazık ki gün ve gün ortadadır. Biz emekçiler olarak bu olmasın istiyoruz. Artık yeter, yaşayamıyoruz diyoruz. Sorumlusu olmadığımız bu krizin faturasını ödemeyi reddediyoruz.
İnsanca çalışma şartları ve insanlık onuruna yakışır ücretler istiyoruz ve alacağız. Yoksulluk sınırının üstünde maaş istiyoruz. Yan ödemelerin tamamının emekli aylıklarına yansıtılmasını istiyoruz. Gelir vergisinin %15'e sabitlenmesini istiyoruz. Enflasyon farkının aylık olarak ödenmesini istiyoruz. Ve yılda 4 ikramiye istiyoruz. Kira yardımı istiyoruz. Kamu emekçisinin umudu olan Birleşik Kamu İş olarak altını çiziyoruz. Bu iş bırakma eylemimiz bir uyarıdır. Kamu emekçisi gasp edilen haklarını teslim edilmedikçe üretimden gelen gücünü kullanmaya ve demokratik hakları çerçevesinde mücadele etmeye devam edecektir. Nasıl belirlendiği belli olmayan gerçek dışı enflasyon rakamlarını, ekonomik krizin faturasını önümüze koyulmasını, milli gelirden almamız gereken payın gasp edilmesini kabul etmiyoruz. Ve yüksek sesle bir kez daha bağırıyoruz, sesleniyoruz. Haklıyız, direneceğiz,
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Arkadaşlar katılımınız için, değerli basın emekçilerimiz, sizler de katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Bir toplu resim alalım isterseniz. Böyle çekelim Dilek Hanım.